Değerli il yöneticim, ilçe başkanım, kadın kolları başkanım, gençlik kollarımız, belediye meclis üyelerimiz, ilçe yöneticilerim, il yöneticilerim, geçmiş dönemlerde görev yapmış il genel meclis üyemiz, belediye meclis üyelerimiz, duayen belediye başkanımız, Ali Başkanımız ve partimizin çeşitli kademelerinde şu anda ve geçmişte görev yapmış olan kıymetli partili büyüklerim ve 2024 31 Mart'ında Pamukkale'yi altı oklu bayrağı dikmek üzere buraya heyecanla gelen ve bu toplantıda bana güç veren kıymetli büyüklerim, yol arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ben kısaca kendimi tanıtarak başlamak istiyorum. Daha sonra yaklaşık bir 20 dakikalık bir konuşma yapacağım. 1981 Denizli doğumluyum. İlk orta lise öğrenimimi Denizli'de tamamladıktan sonra Ege Üniversitesi Kimya Mühendisliği bölümünü tamamladım. Arkasından İstanbul Üniversitesi'nde İşletme Yöneticiliği yüksek lisans yaptım. Yapay kemik üzerine çalışmalarda bulundum. Arkasından varlık değerleme ve şirket değerleme üzerine araştırmalarda bulundum. İstanbul'da endüstriyel kimyasal alanında ve temizlik alanında üretim yapan firmalarda iş deneyimim oldu. Daha sonra enerji alanında danışmanlık yaptım ve şu anda ana faaliyeti tekstil olan aile şirketimizde yönetici olarak çalışıyorum. Eşim Fatma Arpacı, meslektaşım. Kendisi ihracat pazarlama müdürü olarak bir tekstil firmasına görev yapıyor. Şu anda okulda olan 8 yaşında, 7 yaşında Nesli Duru adında da Emsan'da 2. sınıfa giden bir kızım var. Peki neden Pamukkale Belediye Başkanı aday adayı oldum? Önce ondan başlayayım. 2017'de benim Pamukkale ile ilgili serüvenim esas başladı. Bu tabii benim yönetici olarak başlayanım. Öncesi de var. Daha sonra ilçe başkanlığı görevlerinde bulundum. Ve hep gördük ki şu andaki yönetimle beraber iki dönemdir yönetilemeyen bir Pamukkale var. Pamukkale'nin bir marka değeri var. Peki bu marka değeri şu anda tüm dünyada marka halinde mi? Maalesef değil. Öncelikle bunu ortaya çıkartmak adına Pamukkale'nin şu anda sahip olduğu kaynakları verimli kullanmak adına aday adayı oldum ve yola çıktık. Mühendis olmamdan dolayı da genelde üretim odaklı hep projelerde bulundum. Pamukkale ile ilgili de hep üretim odaklı projeler hazırlamaya çalıştım. Ben konuşmamı 3 bölümde yapacağım. Önce bir Türkiye'mizin bir genel durumundan, daha sonra Pamukkale'nin mali durumu, arkasından da çözüm önerilerimizle ilgili <clears throat> bilgiler aktaracağım.
Yoksulluk sınırının aylık 45.686 lira, açlık sınırının aylık 14.025 liraya, bekar bir çalışanın yaşama maliyetinin aylık 18.239 TL'ye dayandığı, 50 milyon kişinin yoksulluk sınırının altında olduğu Türkiye'de vatandaş olarak biz şu anda ne eğitimi, ne sağlığı, ne kültürü, ne de adaleti konuşabiliyoruz. Çünkü şu anda Türkiye'mizde her şey bir kişinin iki dudağı arasında. Peki 10 milyonu geçen işsizi, başka ülkelerde geleceğini arama noktasına gelen gençleri, bilimsellikten uzaklaşmış okulları, yanan yüz binlerce hektar ormanı, altyapısı ve üst yapısı olmayan mahalleleri, her gün cinayete kurban giden kadınları, emekliliğin tadını çıkaramayan insanların olduğu Türkiye'de biz bize dayatılan bu acı reçeteyle yaşamak zorunda değiliz. Küresel boyutta hepimizi bekleyen tehlikelerin farkında olarak önce tehditlerimizi belirleyeceğiz. Bunu hem Türkiye için yapmak gerekir hem de biz Pamukkale için yapacağız. Ekonomik buhranın, küresel iklim değişikliğinin, su krizinin, olası gıda kıtlığının, mülteci sorununun hepsinin çözümü aşağı yukarı bellidir. Denenmişi deneyerek çözüme ulaşamayız. Ulu Önderimizin çok güzel bir sözü vardır. Bir gün benim sözlerim bilimle çelişirse bilimi tercih edin demiştir. İşte biz ve de en büyük savaşı verdik. Bundan sonraki en büyük savaşımız cehalete karşı demiştir. İşte biz bu nedenle bilimsel verilere dayanaraktan Pamukkale'de üretime dayalı ve vatandaşımızın refahını arttırmaya yönelik projelerimizi öncelik sırasına göre yapmaya çalışacağız. Pamukkale Belediyesi'nin mali durumuna özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Pamukkale Belediyesi'nin son durumdaki borcu 650 milyon TL'dir. Bunun 480 milyon lirası kredi ve faiz borcudur. 2024 yılı bütçesi 1 milyar 650 milyon TL olarak belirlenmiştir. Bu bütçede gelir maalesef gideri karşılamadığı için 325 milyon lira ayrıca borçlanma kalemi vardır. Yani bu şu demek oluyor. 2024 senesinde Pamukkale Belediyesi 325 milyon lira daha borçlanacak ve toplam borç 1 milyar liraya ulaşacak. Bunun yanı sıra geçtiğimiz Mayıs ayında da cari ve yatırımlar için de ayrıca 72 milyon lirada bir borçlanmak için izin almıştır Pamukkale Belediyesi Başkanı ve Meclisi. Şurada şunu dikkatimizi çekti. Tüm bu borçlanma kalemleri faiz giderlerinin sosyal belediyeciliğin ana unsuru olan Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün bütçesinden fazla olduğu görülmüştür. Yani bu şu demektir. Şu anda Pamukkale Belediyesi sosyal belediyecilik değil, sadece borç ödemek için şu anda koltukların başında olan bir belediyedir. İşte biz buna son vermek için göreve talibiz.
Üst yapı yatırımları için borçlanma talebini dahil edersek büyük ihtimal seçimlere kadar borcumuzun 700-800 milyon liraya ulaşması da mümkündür ve görüyoruz da bunu. Geçen gün Sayıştay raporu açıklandı. 2022 yıl verilerine göre Pamukkale Belediyesi'nin 347 milyon olması gereken borç rakamı 124 milyon lira fazla çıkmış. Yani Pamukkale Belediyesi yasal olmayan bir şekilde de borçlandığı görülmektedir. Birkaç şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. 2017 yılında Gürlesin zamanında 33 milyon liraya ihaleye verilen bir Bağbaşı Kültür Merkezi vardı. Bunun %85'i hemen hemen tamamlanmıştı. Zaten Gürlesin ile ilgili suç duyurusunda da bulunmuştuk ve şu anda da soruşturma da devam ediyordu. Çok az bir inşası kalmış Bağbaşı Kültür Merkezi'ni ne zamanında Gürlesin tamamlayabildi ne de şu andaki başkan Avni Örki tamamlayabildi. Peki ne yaptı Avni Başkan? Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan 150 milyon lira destek aldı ve koskoca Kültür Merkezi'ni Gençlik ve Spor Bakanlığı'na maalesef devretti. Ve bundan sonra da Bağbaşı Gençlik Merkezi olarak da çalışmaya devam edecek. Bu Cumhuriyet Halk Partili belediyelerle bir haksızlık oluşturmaktadır. Biz buna da burada dikkat çekmek istiyorum. Ayrıca Gürlesin zamanında 100 milyon liraya ihale edilen seyir tepesi vardı. Kendisi yine tamamlayamadı. Şimdiki başkan Avni Örki yaklaşık 200 milyon liraya mal olacak bir şekilde hatta bazı etaplarını çıkartarak buraya da yaptı. Buradan şunu görüyoruz. İhaleye verilen bedellerin çok çok üzerinde tamamlanan veya tamamlanamayan projeler tamamen israf projelerdir ve çok büyük maliyetlerle sonra tamamlanmak zorunda kalmıştır. İşte biz bu nedenle kaynaklarımızı doğru ve halkın öncelik olacak şekilde harcamaya vaatli bulunuyoruz. Bir de Kınıklı'da bir parkımız var. Buraya da özel işletmeye devretmişler. Uzun süredir de glutensiz bir park olsun diye vatandaşımız bekliyordu. Bunun dışında da şunları gördük. Yasaya uygun nitelikte olmayan araçların kiralandığı, ihale şartnamelerinde birbiriyle tutarsızlıkların olduğu ve doğrudan temin yöntemleriyle ilgili hatalı uygulamaların olduğunu da gördük. Bunları da tek tek notumuza aldık. Ve bundan sonraki çalışmalarımızda biz onları da detaylı bir şekilde anlatacağım. Biz marka bir Pamukkale yaratmak için de ilk etapta yapacaklarımıza geçmek istiyorum. Pamukkale Belediyesi'nin yönetilemeyen mali ve idare yapısı için kısa, orta ve uzun vadeli projeksiyon hazırlayacağız. Burada belediyemizin kaynaklarını ortaya koyacağız ve optimum personel sayısını tespit ederek bundan sonraki ıslahların da önüne geçmiş olacağız. Sorunlara yaklaşım ve çözümü noktasında kentimizin dinamikleri, Üniversitemiz, meslek odaları, sektör bileşenleriyle ortaklaşa Ortak Akıl Merkezi adını vereceğimiz bir merkez oluşturacağız. Pamukkale'mizin tüm stratejik çalışmaları bundan sonra bu merkez üzerinden yapılacak. Bunun dışında bir Pamukkale'nin çok kıymetli varlıkları var. Birincisi turizm, tarım, hayvancılık, sanayi, üniversite. Bununla ilgili de size kısaca projelerimizden bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu uygulamalarımızdan bahsetmek istiyorum. Pamukkale maalesef biz kıymetini bilemiyoruz demiştik. Gelen turist sayısını arttırmanın yolları Pamukkale'yi cazibe haline getirmekten kaynaklı. Biz Pamukkale'yi sadece Pamukkale Karahayıt olarak değil, Pamukkale'mizin üzerinde onlarca köyümüz var. İşte buradan da o köylerden gelen, eskiden köy, şimdi kırsal mahallelerden gelen dostlarımız var. Onlar olduğu yerlerde inanılmaz bir bizi şu anda bekleyen turizm değeri olan yerler var. Onları da biz bu sürece dahil edeceğiz ve ulusal çapta ve uluslararası çapta bir turizm destinasyon noktası oluşturarak tüm cazibenin buralarda olmasını sağlayacağız. Bunun dışında da tarım ve hayvancılıkla ilgili üretim çalışmalarımız var. Biz biliyoruz ki artık gıda kıtlığı kapıda. Hepimiz 2040'ta, 2050'de gıda kıtlığına mahrum olmak durumunda kalacağız. Gıdaya ulaşamayacağız. O nedenle biz şu anda verimli üretim üretmek zorundayız. Biz kırsal üretim desteklemek zorundayız. Ve bu nedenle de üreticilerimize gübreden yeme, teknik hizmetlerden enerjiye her türlü desteği vererek girdi maliyetini düşürüp hasat sonrasında da üreticinin ürünün değerini bulmasını sağlayacağız. Ayrıca verimliliği artırarak ilçemizin üretimde ihtiyaç duyduğu ara ürünleri kendi kaynağımızla üretmemizi sağlayacağız. Belediyemiz bu konuda söz sahibi olacak. Bunun dışında da verimli Pamukkale Ovamızda tarım üretimine yönelik üretim envanteri hazırlanacak. Tarım ve hayvancılıkla ilgili üretim çalışmalarımız var. Biz biliyoruz ki artık gıda kıtlığı kapıda. Hepimiz 2040'ta, 2050'de gıda kıtlığına mahrum olmak durumunda kalacağız. Gıdaya ulaşamayacağız. O nedenle biz şu anda verimli üretim üretmek zorundayız. Biz kırsal üretim desteklemek zorundayız. Ve bu nedenle de üreticilerimize gübreden yeme, teknik hizmetlerden enerjiye her türlü desteği vererek girdi maliyetini düşürüp hasat sonrasında da üreticinin ürünün değerini bulmasını sağlayacağız. Ayrıca verimliliği artırarak ilçemizin üretimde ihtiyaç duyduğu ara ürünleri kendi kaynağımızla üretmemizi sağlayacağız. Belediyemiz bu konuda söz sahibi olacak. Bunun dışında da verimli Pamukkale Ovamızda tarım üretimine yönelik üretim envanteri hazırlanacak. İşte kekiğinden tutun meyveciliğine, pamuğuna, buğdayına kadar çok çeşitli üretim alanlarımız var. Bunlarla ilgili hem mevcut üretim alanlarını, hem boştaki üretim alanlarını, hem de gerekirse milli emlaktaki alanları da değerlendirmek suretiyle bir metrekare boş kalmayacak şekilde üretim planlamasını yapacağız. Bunu yöre halkıyla beraber yapacağız. Çünkü bizim vaadimiz var. Biz beraber yöneteceğiz, Pamukkale'yi beraber büyüteceğiz.
Bu nedenle de bütün yaptığımız çalışmalardan sonra da üretimden tüketime entegrasyonu sağlayacak organize teknolojik çiftlikler kurulacak. Buradaki çiftliklerde neler olacak? Daha sonrasında işte halk süt diyoruz, halk ekmek diyoruz, halk et diyoruz. İşte bu çiftliklerde üreticimizin ürettiği buğdayı kendi buğdayımızdan kendi ekmeğimizi yapacağız. Kendi yetiştirdiğimiz hayvanlardan kendi etimizi yapacağız. Kendi yetiştirdiğimiz hayvanların sütünden vatandaşımız daha uygun fiyata sütünü temin etme imkanı olacak. Sonuç olarak Pamukkale'nin ürettiği Pamukkale'de tüketilecek. Dışarıdan herhangi bir ürün ithal edilmeyecek. Bunu yaparken de sadece şu andaki mevcut üreticilerimiz değil, biz evde yaşayan vatandaşlarımızı da desteklemek adına şu anda yaklaşık 300 bin nüfuslu bir kırsal alanın dışında da bir nüfusumuz var. Peki buradaki vatandaşlar için ne yapacağız? Üretici pazarları oluşturacağız. Üreticimiz kendi ürünlerini bizzat üretici pazarlarında tüketiciye ulaştırma imkanı bulacak. Üretime yönelik tesisler için öncelikle teknolojik altyapıya önem vereceğiz. Biz teknolojik altyapısını hazırlayacağız. Burada gerekli işbirlikleriyle beraber üreticimizin burada daha verimli bir şekilde üretim alanlarına kavuşmasını sağlayacağız. Bunu yaparken hem üreticimizi şu anda köylerden şehre göç etmiş öğrencilerimizi, diğer nüfustaki diğer yaşayan insanlarımızı da bu üretime dahil etmek istiyoruz. Bununla ilgili de projelerimiz olacak. Ve evde üretilen her türlü şeyi Pamukkale Belediyesi ve iştirakleri alım garantisi verecek. Yani bir teyzemiz evinin bahçesinde bir şey üretiyorsa bunlar planlanacak ve bunlar Pamukkale Belediyesi tarafından değerlendirilecek ve bu eve katkı olarak sunulacak bunlar. Bir de şu var, teknoloji dedik, bilim dedik, gelişim dedik. Öğrencilerimizin, iş fikri olan girişimcilerimizin, yeni mezunlarımızın burada iş fikirlerini olgunlaştırması için ve teknolojiye dayalı iş fikirlerinin oluşturulması için bir teknoloji parkı oluşturacağız Pamukkale'de. Bu teknoloji parkında bu iş fikirleri olgunlaşacak. Daha sonra gerek özel sektörde, gerekse belediye bünyesinde, gerekse farklı alanlarda istihdam oluşması sağlanacak. İş arayan gençlerimiz burada kendi işinin patronu olacaklar. Bunun dışında da bir istihdam havuzu oluşturacağız. Bu oluşturacağımız istihdam havuzunda liyakate ve ailesinin gelirini öncelik alarak gerek belediyemizde, gerekse özel şirketlerde veya devlet bünyesinde de vatandaşımızın mağdur olmadan en kısa sürede işe yerleşmesi için de Pamukkale Belediye'miz bizzat aracı olacak.
Organizeye doğru yolumuz var bizim. Her gün neredeyse bir kaza oluyor. Tabii bunu biz Büyükşehir'le beraber yapacağız. Oraya da en kısa süre içerisinde Pamukkale Belediyesi'nin girişimiyle hafif raylı ulaşım aracı sağlamak durumundayız. Hem kazaların önüne geçmek için hem hava kirliliği ve çevre kirliliğinde artık önüne geçmek için bunu yapacağız. Yüksek ve ileri teknoloji kullanarak atığı olmayan, suyu kirletmeyen üretim tesislerine öncelik verilecek, desteklenecek ve teşvik verilecektir. Hedefimiz sıfır atık. Yani evimizde de sıfır atık, Pamukkale'mizde de sıfır atık. Tüm atıklarımız atık geri dönüşüm tesislerinde uygun şekilde geri dönüştürülecek. Ve temiz, yenilenebilir enerji, güneş enerjisi, rüzgar enerjisi veya biyogaz enerjisi. İşte üreticilerimiz için dedik ki maliyeti düşüreceğiz demiştik. İşte maliyeti düşürecek olan projelerden birisi de bu. Kendi elektriğimizi kendimiz üreteceğiz. Üreticimizin de kendi elektriğini kendisinin üretebilmesi için de gerekli olanakları kendilerine sağlayacağız. Sağlıkla ilgili de Pamukkale'mizin zaten altyapısı tamamlanan çok fazla mahalleleri var. Üst yapıyla beraber şunu da biz planlayacağız. Artık sağlıklı nesiller içinde sağlıklı bir şekilde vatandaşımızın bisikletine binebileceği bisiklet yolları olması lazım. Sadece öyle gelip geçici göstermelik bisiklet yolları değil, tüm şehirde kullanılabilecek şekilde ve bunu artık vatandaşımızın hayatının merkezine yerleştireceği günlük yaşamın bir parçası olacak bisiklet yollarını da en kısa sürede hayata geçireceğiz. Çalışan kadınlarımız için kreş projesi. Bunu çok önemsiyoruz esasında çünkü her gittiğimiz yerde kadınlar kreşin olmamasından veya da çağdaş bir eğitim yuvasının olmamasından şikayet ediyorlar. Biz de en kısa sürede her mahallemizde farklı projelerle gerekirse de burada yatırımcıyı da destekleyerek kreşlerin yapılmasını sağlayacağız. Bu şey aynı zamanda da 60 bin öğrencinin olduğu Pamukkale Üniversitesi'nde kız ve öğrenci yurdu anlamında da çok ciddi bir eksiklikler var. En kısa sürede çeşitli girişimlerle de hızlı bir şekilde de Pamukkale Belediyesi'nin burada yurt olanaklarını sağladığını hepimiz göreceğiz. Ve nitelikli okul maalesef Pamukkale'de bir elin parmaklarından daha az. Biz teknolojiyi hedef alan, teknolojik ortaokulların, liselerin yapılarak ve yapılmasını sağlayarak da öğrencilerimizin bilimsel metotlarla bu okullarda okumasını sağlayacağız. Ve yine öğrencilerimize de Pamukkale olarak en çok iyi imkanlarda desteklerimiz olacak. Hem internet desteğinden, kitap desteğinden tutun da kendisinin normal maddi desteklere karşı. Bir de şu proje çok önemli, dijital kütüphane. Hem bilimsel kaynaklara ulaşmak hem de süreli yayınlara kavuşmak adına da bunun altyapısını da Pamukkale Belediye'miz sağlayacak. Engelsiz yaşam merkezleri ve yaşlarımızın da güvenle yaşamlarını sürdürebilecekleri merkezlerin tesisleri olacak. Bunun dışında İstiyoruz ki biz amatör sporlara çok önem veriyoruz. Çünkü hep futbol, basketbol konuşuluyor ama amatör, daha doğrusu futbol konuşuluyor. Ama amatör sporlardan nice öğrenci, nice gençlerimizin bizim ödüller aldığını görüyoruz. O nedenle de Pamukkale Belediyesi olarak da amatör spor, özellikle amatör sporların ve kültür sanat alanında gençlerin yetişmesi için de her mahallemize gerekli çalışmalar yapacağız. Pamukkale'nin ileriki zamanlarda hem tanınırlığını arttırmak, hem Pamukkale'yi planlamak, hem de katma değer yaratmak adına çalıştaylar, sempozyumlar, ulusal ve uluslararası etkinlikler düzenlenecek. En büyük tehlikelerimizden birisi deprem tehlikesi. Daha bugün de açıklandı. Maalesef çok ısrarlı olmamıza rağmen Denizli'nin veya Pamukkale'nin bir yapı stoğu ortaya çıkarılamadı. Biliyorsunuz Pamukkale bizim yaşlı, çok katlı binaların yoğun olduğu bir ilçemiz ve burada da en kısa sürede tüm bileşenlerle beraber sağlıklı, akıllı, modern kentsel dönüşümlerin yapılması adına da hem üniversiteleri, hem büyükşehiri, hem ilgili bakanlıkları devreye sokarak da bu alanda çalışmanın yapılması adına en kısa sürede de adım atacağız. Mahallelerde yaptığımız çalışmalarda vatandaşlarımızla, muhtarlarımızla yapılan görüşmelerde mahalle bazı ihtiyaçlar tespit edilmiş olup detaylı şekilde projelendirildi. Mesela Pamukkale'de şöyle bir sorun da var. Bazı bölgelerde uyuşturucu kullanan gençlerimiz var. Bu gençlerimizin rehabilite edilmesi ve bundan sonra da gençlerimizin uyuşturucuya yönelmemesi adına da bu gençlerimizin kültür, sanat, spor alanında ve işte en kısa sürede istihdamı sağlayarak da onların bir an önce uyuşturucu belasından kurtulmak üzere de hem tesisleşeceğiz hem de gerekli eğitimleri vereceğiz. İşte muhtarlarımız burada. Muhtarlarımızla devamlı konuşuyoruz. Biz muhtarlarımızı doğal meclis üyesi kabul edeceğiz. Her meclis üyesi toplantısından önce muhtarlarımızla oturacağız, konuşacağız. Muhtarlarımızın hayır dediği, mahallesiyle ilgili hayır dediği bir şeyi elbette Pamukkale olarak kabul etmeyeceğiz. Muhtarlarımızın öncelik verdiği sorunları ise Pamukkale Belediyesi olarak önceliğimiz altına alacağız. Onlarla beraber hazırlayacağız. Hatta mahallemizde, mahallenin sorunlarıyla görüşmek üzere mahallelerde de meclis toplantıları düzenleyeceğiz. Hep istiyoruz ki şeffaf bir meclis olsun. İşte böylece de şeffaf meclisi tüm vatandaşlarımız, halkımız açık bir şekilde de burada da böyle toplantılarımız olmuş olacak. Pamukkale'nin bir şanssızlığı, kent meydanımız yok. Biz istiyoruz ki ve en kısa sürede bu konuda da çalışma yapacağız. Bayramlarımızı kutladığımız, törenlerimizi yaptığımız, etkinliklerimizi yaptığımız iki tane kent meydanı planlıyoruz. Bunu Antalya yolunun altına ve Antalya yolunun üzerine olmak üzere. Ve de internete ulaşamayan köylerimiz var bizim, mahallelerimiz var. Orada da teknolojik altyapının en kısa sürede tamamlanmasını sağlayacağız. Onun dışında zaten sosyal belediyeciliğin yapabileceği her türlü şeyi yapacağız zaten. Bunu en güzel örneklerini de Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimiz yapıyor. O projeleri bizler burada da uygulayacağız ve zaten kendileriyle devamlı temas halinde olacağız.
Ve de en önemlisi bence de mali yapımızı, icraatlerimizi düzenli aralıklarla belediyemizin önüne koyacağımız billboardlarla ve ilçemize asacağımız belli başlı yerlerde tüm vatandaşlarımızın denetimine tabi tutacağız. Şeffaf bir Pamukkale belediyecilik anlayışı olacak. Değerli dostlarım, yol arkadaşlarım, sizleri çok tuttum, kusura bakmayın. 5 yıl boyunca birçok ilki beraber yapacak ve hayata geçireceğiz. Tüm üretim dallarımızda kentleşme ile beraber bütünsel ve niteliksel olarak dönüşümü sağlayacağız. Bunun için tüm imkanlarımızı seferber ederek Denizli'de ve Türkiye'de ilkleri başaran ilçe olacağız. Hedefimiz insanı ve üretimi temel alan, üreterek büyüyen, büyüyerek zenginleşen, zenginleşerek özgürleşen marka bir Pamukkale'yi beraber yöneteceğiz, beraber büyüteceğiz. Hepinizin destekleri için teşekkür ederim. Katılımınız için çok sağ olun, teşekkür ederim.